Dünya bizim evimiz. Dünya bize yuva oldu. Bizi korudu. On binlerce yıl bir ekip bin aldık. Bizi besledi. Cömert kollarında bizi büyüttü. Gezegenimiz artık hasta. Enerjiyi fosil yakıtlardan üreterek atmosferdeki sera gazı dengesini bozduk. Kullandığımız taşıtlarla atmosfere zararlı gazlar salarak soluduğumuz havayı kirlettik. Havayı temizleyen ormanları yok edip doğanın kendini yenilemesine engel olduk. Bütün bu faaliyetlerimiz dünyamızdaki sera gazı miktarını arttırdı. Gezegenimize ulaşan güneş ışınları atmosferin dışına çıkamamaya başladı. Enerji dengesi bozuldu. 1880'den bu yana gezegenimiz yaklaşık 1 derece ısındı. Böyle giderse 2100 yılında kritik ekosistemler ve insan türü tehlike altına girecek. Dünyamız ısınıyor. Yalnızca kutuplarda değil, dünyanın her yerinde ortalama sıcaklıklar yükseliyor. Bozulan dengeler yüzünden seller, fırtınalar, hortumlar ve şiddetli dolular yaşanıyor. Kuraklık artıyor, tarım ürünleri azalıyor. Deniz suyu sıcaklıkları da değişti. Kimi canlıların sayıları azalıyor, nesli tükeniyor. Sürdürülebilir bir gelecek kurmak için dünyamızın ve kendimizin sağlığını düşünmemizin vakti geldi. Enerjimizi fosil yakıtlar yerine temiz enerji kaynaklarından elde ederek, bireysel araçlar yerine toplu taşıma ve bisiklet kullanarak, yürüyerek, öncelikle ormansızlaştırmayı durdurarak ve kaybedilen ormanların yerine yeniden ağaçlandırma çalışmaları yaparak bu süreci geri döndürebiliriz. Su tasarrufu yaparak, elektrik tüketimini azaltarak, ısı yalıtımı sağlayarak, en önemlisi daha az tüketerek dünyayı iyileştirmek bizim elimizde. Dünyanın sağlığı bizim sağlığımız. İklim için, gezegenimiz için hep birlikte harekete geçmeliyiz.